Ama şu goblin şeyi de çok vuruyor ya. Yalnız cellat kuleyi sikecek o yüzden. Cellat onların <laughs> ikisini de sikecek. Tamam, bu işime gelir. Arkadaşlar bakın. Şöyle bir roket ikisini de temizler orada. Peki bunu nasıl tutacak? Kuleyi aldım, net aldım zaten ya. Tamam, binici iki tane vurur orada. Yok, şu an hiç vurdurmadı binici. Güzel. En azından kuleyi aldık.
Ya. Aynen. Bana şuradan bir taş bulu alsana ya.
Bu sefer evrimli Valkür'üme güveniyorum. Arkasına doğru atmış sürekli kendine çeksin. Evrimli Valkür niye satıyorum maçı? Evrimli Valkür. Neyse burada cellat. Şu videolarda var ya. Anne yiyen yedi nokta iki. Uuu. <laughs> Roketin var mı anne yiyen? Yok. <laughs> Vay. Peki anne yiyen. Oho. Peki peki. Sen hala kuleye bakıyorsun ya. Olan Pekka. Buz ruhu. Dondurduk. Şöyle bir şey. Şuraya roket. Şöyle bir şey ıskaladık ama olsun. Zaten rokete maç bitiyor. <laughs> Azıcık güleceğim şimdi rakibime. Gitmiş tüm YouTuber'ların emojisini almış. Azıcık beni izlesen böyle oynamazdım be geri zekalı annen yani.